Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, yazmamla da çok uyumlu olabilecek harika bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki pembe ipimle yapacağım. Pembe ipimin renk numarası 693 altın başak. Şöyle de bir gri ipim var. Bunu kullanacağım. 119 numara. Yine bu da altın başak. Bununla da üstünün çiçeklerini yapacağım. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi hemen hızlıca ipimi sararak başlıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu modelim bu yazmama çok güzel uyum sağladı. Şöyle şu şekilde ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Daha önce yazmamın kenarına ikişer zincirlik çektiğim tığlamamı göstereyim. Bunun hemen ilkinden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 1, 2, 3 kutucuk atladım. Dördüncü kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde uzunca çıkarak şu şekilde trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum burada. Şimdi ilmek toplayacağım. Tutuyorum ilmeğimi. Alttan girdim, zincirimin üstünden çıktım. 2, 3, baştakiyle birlikte sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane ilmek topladım. Şimdi bir ilmek alarak hepsinin içerisinden geçiyorum. Hafiften şu şekilde sıkıştırıyorum. Tekrar aynı noktaya geri giriyorum. Burada küçük fıstık yapacağız arkadaşlar. Fıstıklarımız çok geniş olmasın. Siz dilerseniz daha da büyük yapmak isterseniz ben 15 tane yaptım ama 18 ya da 20 tane de fıstık için ilmek toplayabilirsiniz. Buradan şimdi aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım. 9. sık iğneme hemen yanındaki kutudan giriyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çekeceğim. Burası ilmekten çıktı. Hemen orayı tekrar edeyim. Bir zincir çektim. Yine bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 1, 2, 3 kutucuk atladım. 4. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde uzun uzun ilmek alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Yine ilmek toplayacağım. Tutuyorum ilmeğimi. 2, bir dakika, burayı tekrar alayım. Tığımdan çıktı. Tuttum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fıstık yapamayanlar için yavaş anlatmaya çalışıyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tutuyorum ilmeğimi. Hepsinin içinden geçiyorum. İlmeğimi sıkıştırıyorum şu şekilde. Baş almadan tekrar burada yaptığımız örümceğin tepesine giriyorum. Biraz da burada şu şekilde yaptım. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğnemi yaptım. 9. sık iğnemi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Burayı tekrar ediyorum. Şimdi bu ikisini fıstıklı yaptıktan sonra bir tane de fıstıksız yapacağız. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 1, 2, 3 kutucuk atladım. 4. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım.
Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan girdim trabzanımın altından. Burada bir yuva oluşturdum. Şimdi buradan aşağıya da yine 8 tane sık iğne yaparak iniyorum. 4, 5, 6, 7, 8. 9. sık iğnemi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Bu şekilde. Tekrar bir örümcek yapıyorum. 2 tane tığ başa aldım. 1, 2, 3 kutucuk atladım. 4. kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde uzun çıkıyorum arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Tutuyorum ilmeğimi. Yine aynı şekilde ilmek topluyorum. Hemen bunu hızlandırayım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine burada tutuyorum ve baş almadan tekrar buradaki örümceğimizin tepesine giriyorum. Hafiften de sıkıştırıyorum. Ovalleşiyor zaten kendi kendine. Buradan tekrar trabzanımın altından sık iğne yaparak aşağıya kadar 8 tane iniyorum. 4, 5, 6, 7, 8. 9. yanındaki kutucuktan giriyorum. Hemen şöyle göstereyim sizlere. 2 tane bu şekilde yapıyorum. Bir tane tekli yuva şeklinde yapıyorum. Tekrar 2 tane böyle yapıyorum. Tekrar iki tane yaptıktan sonra bir tane yuvalı yapıyorum. Şimdi ben hemen bu modelimizin alt sırasını birazcık çoğaltayım. Hemen üstündeki burada yaptığımız yuvaya çiçeğimizi konduracağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben altını biraz daha çoğalttım. Şimdi hemen üstünü yapalım. Üstü de altı gibi aynı. Sadece bir tık bir farkı var. Şimdi hemen ilmeğimi oluşturuyorum.
Burada ilk yaptığım yuvadan giriyorum. İlmeğimi buraya tutturuyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tutuyorum ilmeğimi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane burada da ilmek topluyorum. Şimdi ilmeklerimizin altından tutuyorum. Bir tane ilmek alarak hepsinin içinden geçiyorum. Birazcık sıkıştırıyorum ilmeğimi. Tekrar aynı yuvaya baş almadan giriyorum. Bu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Şu şekilde düzeltiyorum. Burada tam orta kısmına, yani göz kararı batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Başa almadan tekrar buradaki büyük pembe yuvanın içerisine giriyorum. İpimi buraya sabitledim. 2 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Baş almadan burada yaptığım yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Yuvama girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. 3 oldu. Hemen burayı düzeltiyorum geri. 4, 5, 6, 6'yı tekrar yapıyorum.
7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de burada kirpik yapıyorum. Bir sık iğne ile yandaki yuvaya girdim. 12 tane kirpiğimizi de buraya yine yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de kirpiğimi buraya yapıyorum. Şimdi burada baş almadan büyük yuvama girdim. İpimi buraya tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Şu şekilde düzeltiyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Yazmamızın kalplerine de, buradaki kalplerine de uygun olan bir model oldu arkadaşlar. Ben hemen hızlıca şurayı da tamamlayıp ikisinin uyumunu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin bitmiş son hali bu şekilde. Modelimizi ütülemedim ben. Ütülendiğinde çok daha şık, çok daha güzel duruyor arkadaşlar. Modelimiz yazmamıza da çok güzel uyum sağladı. Buradaki kalplerimize çok güzel uyum sağladı. Kalplerimizin içinde çiçekler var. Biz de modelimizde bu şekilde uyguladık bunu. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de tümü olarak işaretlerseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.